Doğrultup belimizi kalktığımızdan beri iki ayak üstüne, kolumuzu uzunlaştırdığımızdan beri bir lobut boyu ve taşı yonttuğumuzdan beri yıkan da, yaratan da biziz. Yıkan da, yaratan da biziz. Bu güzelim yaşanası dünyada. Arkamızda kalan yollarda ayak izlerimiz kanlı. Arkamızda kalan yollarda ulu uyumları aklımızın, ellerimizin, yüreğimizin, toprakta, taşta, tunçta, tuvalde, çelikte ve plastikte. Kanlı ayak izlerimiz mi önümüzdeki yollarda duran? Bir cehennem çıkmazında mı sona erecek önümüzdeki yollar? Çocukların avuçlarında günlerimiz sıra bekler. Günlerimiz tohumlardır avuçlarında, çocukların, çocukların avuçlarında yeşerecekler. Çocuklar ölebilir yarın. Hem de ne sıtmadan ne kuş palazından. Düşerek de değil kuyulara falan. Çocuklar ölebilir yarın. Çocuklar sakallı askerler gibi ölebilir yarın. Çocuklar ölebilir yarın. Atom bulutlarının ışığında. Arkalarında bir avuç kül bile değil. Arkalarında gölgelerinden başka bir şey bırakmadan. Negatif resimcikler boşluğun karanlığında. Krematoryum, krematoryum, krematoryum. Bir deniz görüyorum. Ölü balıklarla örtülü bir deniz. Yaşanmamış günlerimiz, çocukların avuçlarıyla birlikte yok olan. Bir şehir vardı yerler eser yerinde. Beş şehir vardı yerler eser yerinde. Yüz şehir vardı yerler eser yerinde. Yok olan şehirlere şiirler yazılmayacak. Şair kalmayacak ki. Pencerende bir sokak, bulvarlı. Odan sıcak, ak yastıkta üzüm karası saçlar. Ağaçlar paltolu, adamlar paltolu, ağaçlar karlı. Penceren kalmayacak. Ne ak yastıkta üzüm karası saçlar, ne paltolu adamlar, ne karlı ağaçlar. Ölülere ağlanmayacak, ölülere ağlayacak gözler kalmayacak ki, eller kalmayacak. Negatif resimcikler o dalların altındaki yok olmuş olan dalların üstünden o bulutlardır geçen. Güneye götürmeyin beni. Ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum. Kuzeye götürmeyin beni. Batıya götürmeyin beni. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Doğuya götürmeyin beni. Bırakmayın beni burada. Götürün bir yerlere. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Tahta, beton, teneke, toprak damlarımızla iki milyardan artığız. Kadın, erkek, çoluk, çocuk. Ekmek hepimize yetmiyor. Kitap da yetmiyor. Ama keder, oho dilediğin kadar. Yorgunluksa göz alabildiğine. Hürriyet hepimize yetmiyor. Hürriyet hepimize yetebilir. Ve sevda kederinden, ayrılık kederinden, kocalmışlık kederinden, hastalık kederinden gayrısı aşmayabilir eşiğimizi. Ekmek hepimize yetebilir. Kitap hepimize yetebilir. Ormanlarınki kadar uzun olabilir ömrümüz. Yeter ki bırakmayalım. Yeter ki ekmek ve hürriyet uğruna dövüşebilmek için yaşayabilelim. Tanrı ellerimizdir. Tanrı yüreğimiz, aklımız. Her yerde var olan Tanrı. Toprakta, taşta, tunçta, çelikte ve plastikte. İnsanlar, sizi çağırıyorum. Ağaçlar, kitaplar ve balıklar için. Buğday tanesi, pirinç tanesi, güneşli sokaklar için. Üzüm karası, saman sarısı saçlar. Çocuklar için. Çocukların avuçlarında günlerimiz sıra bekler. Günlerimiz tohumlardır avuçlarında çocukların. Çocukların avuçlarında yeşerecekler. Sağ olun.